Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan birlikteyim. Bu bizim doktorumuz. Evet, maalesef doktor yerine geçtim. Hemşireydim ama doktor oldum. Doktor işten çıktı çünkü. Evet arkadaşlar, bu bizim doktorumuz. Burada da doktor eşyalarımız var. Şu iğne. Bunda alçıyı yoğurup birisine alçı yapabiliriz. Sonra şurada iğneyi alıp buradan onun hasta glikozunu alacağız. Şu topuk gibi olan da dizlerinde sorun var mı diye bakmak için. Şu da nereden geldiyse arkadaşlar yanlış yere gelmiş. Hemen onu oradan çıkartıyoruz. Evet, doktor eşyalarımız ve burada alçımız var. Altımız. Doktor düştü arkadaşlar. Neyse, biraz kestirsin doktor. Ve kardeşlere geliyoruz.
Ben gitmek istiyorum. Ben doktorum. Ben hasta olmayacağım. Ben telefon oynayacağım. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ben. Aa, bizi biri mi çekiyor öyle? Aa, utanıyorum. Beni çekme.
Ah, merhabalar. Ben hiç utanmıyorum. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Papatya. Şu utanç içinde olan da Menekşe. <laughs> Biz bugün denize gittik. Ya birazdan denize gideceğiz. Yani. <laughs>
Hadi kardeşim, telefonu al da gidelim. Para da belki lazım olur, alalım. Hadi kardeşim.
Kardeşler denize gider ve denizin içinde boğulurlar. Hemen başka bir kardeş Menekşe denizde boğulur. Papatya onu alıp hastaneye götürür. Doktor bey, doktor bey, Menekşe, doktor bey, Menekşe, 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 parayı da şuraya koyayım bari. Telefonda. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Ha, ne oldu? Doktor bey, Menekşe denizde boğuldu doktor bey. Oh, tamam, hemen gidip bir bakalım. Nasıl oldu bu? Boğuldu işte be kadın. Ben de şurada oturacağım. Dışarı çıkın. Tamam.
Öncelikle şöyle, au, kız düştü. Öncelikle kızı şöyle bir yatıralım. Evet. Kıza bakalım. <coughs> Kız su yutmuş. Hemen vuracak. Allah aşkına vuracak ne? Kalp masajı ters çevirip arkasından sırtından vuralım. <coughs> Kız bayılmışken gülüyor. Neyse. Hemen kıza bir iğne yapalım. İğnemizi alalım şuradan. İğne kutumuz. Ayağımı kıpırdatamıyorum. Ayağımı kıpırdatamıyorum. Ne? Ayağınızı mı? Ayağınızı kıpırdatamıyor musunuz? Ayağımı hissetmiyorum. Ayağımı hissetmiyorum. Ne? Hissetmiyor musunuz? Hissetmiyorum. Ah, yeşimler aşkına. Ayağı kırık sanırım. Evet, bence de hemen alçıyı alalım buradan. Hemen alçıyı buradan alalım. Ve yoğurma kabına götürelim. Yoğurma kabına götürür, yoğurur. Güzelce yoğurduk. Tamam. Şimdi alıp kızın bacağına saralım alçıyı. Alamadım. Ah, kap da geliyor. Evet, aldım işte. Hemen bunu kızın bacağına sarmalıyım. Elbiseyi çıkartmalıyım. Bağını nasıl çözeceğim? Hemen bağını çözmeliyim. Elbisesini çıkartır. Oh, tamam, elbisesini çıkarttım. Hemen alçıyı alacağım. Aa, elimin izi çıktı alçıda. Hemen ayağına saracağım bunu. Alçıyı kızın ayağına sarar. Oh, tamam. Sardım güzelce, sardım sardım. Şu sarı saçlı kızı çağırmalıyım. Sarı saçlı hanım, sarı saçlı hanım. Heh, ne oldu?
Alçıya aldım kardeşinizi. Yalnız çıplak. Hemen ona bir tane havlu sarıp götürün. Havlu saracağım. Götürün ve bir hafta içinde getirin. He, tamam. Kardeşimi görebilir miyim? Yani ablamı. Evet, tabii ki. Abla. Abla gel gidelim. Onu çıplak mı getireceksiniz? Sar o zaman. Oh, tamam. Ah, işte sardım. Neyse ki. Şimdi hemen götür.
Evet, tamam. Kardeşim. Ablacığım gel hadi gidelim.
Borcumuz ne kadar? Ah, bir çeyrek altın yeter.
Tamam. Nerede o? İşte alın. Alın şunu. Ben telefonu alıp gidiyorum. Kemerini de kardeşimi.
Ha, eczaneden kremleri almayı unutmayınız.
Ay sapık kır sapık.
Resmen. Ah, elbisem çıkmış. Bir gün bu elbiseye kemer dikeceğim. Neyse, elbisesini sarmış. Haydi gidelim.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.